Merhaba, benim ismim Öykü ve evet, ben her sene o yeni yıl kararlarını yazan insanlardan biriyim. Bunu netleştirdiğimize göre hızlıca videoya başlayabiliriz. Geçen sene bu zamanlarda iki bin yirmi bir için yapmak istediklerimi listeledim. iki bin yirminin ne kadar boktan bir yıl olduğu düşünülürse kararlarımı biraz minimumda tuttuğumdan mıdır bilmem ama yapmak istediğim, planladığım birçok şeyi yaptım. Ama her şeyi değil. Listedeki her şeyi tiklemek zorunda olan takıntılı bir insan olarak kararlarımın geri kalanını gerçekleştirmek için beş günüm var. Yani teknik olarak beş günüm yok. Yeni yıla daha iki hafta var ama bu videoyu çektim, kurguladım, yayınladım derken beş günüm var. Listeye basit bir maddeyle başlamak istiyorum. Sizi dokuz yıldır kullandığım sevgili bilgisayarımla tanıştırayım. Yani ben bu bilgisayarla tanıştığımda yıl iki bin on üçtü. Güneşi Beklerken dizisi yılın en popüler dizisiydi. Kerem Bürsin'in köpek balığı ve ahtapot karışımı yaratıkla savaştığı Sharktopus filmini kendisinin de izleyip bu işin böyle olmayacağını anlayıp Türkiye'de Amerikan aksanlı yirmi beş yaşında bir lise öğrencisi oynamaya karar verdiği seneydi.
Okay. Güzel.
Dolar bir nokta yedi idi. Bunu hep beraber sindirmemiz için bir saniye bekliyorum. Google Trendlerde en çok aratılan tarif sarımsak çayıydı ki bunun neden olduğu ile ilgili bir fikrim yok. Gangnam Style hala gündemde olan bir şeydi. Özetle uzun zaman önceydi. Ve bilgisayarın sadece açılma hızından da anlaşılacağı üzere yollarımızı ayırmamızın vakti gelmişti. Hı. Açılıyor mu acaba? <laughs> Bu sebeple de iki bin yirmi bir yılında yeni bir bilgisayar almak çok istediğim şeylerden biriydi. Doların da malum artık düşeceği yok. O yüzden sonunda bilgisayarımı değiştiriyorum. Bu konuyu da hallettiğimize göre listedeki bir diğer madde anksiyetemle daha iyi başa çıkmaktı. Yani endişeli hissettiğim anlarda kendimi daha iyi kontrol edebilmek. Bunu yapabildim mi? Hayır. <laughs> Önümüzdeki beş günde yapabilecek miyim? Hiç zannetmiyorum. Ama kaygılarımı beş günde nasıl yendim? Tam da YouTube'da tüketilecek bir video içeriğine benzemiyor mu? Stresi azaltma yöntemleriyle ilgili araştırma yapıldığında bütün linklerde hemen hemen aynı şeyler çıkıyor. Toparlarsak, egzersiz yapmak, spor yapmak, yürüyüş yapmak, açık hava, aromaterapi, alkol yok, meditasyon. Hmm, tamam. beş gün boyunca içki içmek yok. Bunu yapabilirim. Gelelim meditasyona. İtiraf edeyim, başlangıçta bayağı zorlandım. Bir kere meditasyonda ilk kural sessizlik. Ki bu İstanbul'da <laughs> merkezde yaşayınca pek mümkün değil.
Ertesi gün daha sessiz bir ortamda ve rahatlatıcı bir müzik eşliğinde denedim. Bu şekilde o an için kendimi daha iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Günün veya haftanın geri kalanında bir etkisi oldu mu pek emin olamıyorum. Yürüyüş ve temiz hava. Yürümeyi normalde çok severim. Gerçekten kendimi kötü hissettiğimde de iyi gelir. Ama tam da bu beş günde her gün, her gün yağmur yağdı. Sadece yağmur da değil, rüzgar, soğuk. Soğuktan koruması için maskeyi takıyorum, nefes alamıyorum, maskeyi çıkartıyorum, yüzüm donuyor. Yürümenin rahatlatması gerekirken yani ekstra strese soktu. O yüzden açıkçası bunu sadece iki gün yaptım. Stres, et, stres etkisini, stres, stres etkisi, stres et, stres, stres etkisini denemiyor. Lavanta yağının koklandığı zaman doğrudan çok kısa bir süre içinde beyne etkisi olduğunu ve stresi azalttığı söyleniyor. Deneyeceğim. Uzun vadeli bir şey olmasa da lavanta yağı o an gerçekten güzel bir etki yapıyor. Şu an kendimi çok iyi hissediyorum ama bugün her şeyi üst üste yaptım. Yoga, meditasyon, bu. Son olarak egzersiz. Bu beş gün en iyi gelen şeydi. Aylardır sporu tamamen bırakmıştım ve başta biraz zorlandım. Ama gerçekten spor yaparken başka hiçbir şey düşünmeye fırsat kalmıyor. Sonuç olarak anksiyetemi tabii ki beş günde yenemedim. Ama genel olarak kendimi iyi hissettiğim bir haftaydı. Gerçi o kadar çok şeyi üst üste yaptım ki ne neyi tetikledi onu da çok bilemiyorum. Egzersiz demişken neden, nasıl, niçin bilmiyorum. <laughs> Orta seviye yoga yapmak da benim listemdeydi. Orta seviyeyi bırak, düzenli yoga yapsam bana yetecekti. Ama artık bunun için biraz geç. Ama beş gün üst üste biraz önce de bahsettiğim gibi egzersiz ve yoga yaptım. Bu maddeyi iki bin yirmi iki yılına devrediyorum. Neyse, bilgisayarımı aldık, anksiyetemi yendik, spora yeniden başladık. Bu noktadan <laughs> sonra neden bir de kişisel ilişkilerimi geliştirmeyelim diyorum ve yeni maddeme geçiyorum. Genel olarak iletişim sürdürmek, insanları düzenli arayıp sormak konusunda çok iyi değilim. Bu seneki hedeflerimden biri de bu konuda biraz daha iyi olmaktı. Tabii ki bunu pek de gerçekleştiremedim ve pat diye olacak bir şey de değil ama bir adım olarak hafta sonu birkaç aydır görüşmediğim ailemi görmeye gitmeye karar verdim.
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind.
Ve kaçınılmaz son gerçekleşti.
You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my best.
Evde olmanın en sevdiğim yanlarından biri eski eşyalarıma bakmak. Talihsiz Serüvenler dizisi, peluş hayvanlarım ve harika albümlerim. Film gecesi, sohbet, eski anılar derken bu maddeyi de olmuş kabul ediyorum.
Bu sene yapmayı çok isteyip yapamadığım şeylerden birisi de kendimle daha çok yalnız vakit geçirmekti. Ben aslında yalnız vakit geçirmeyi çok seven bir insanım ve hala da evin içinde bayağı tek başıma vakit geçiriyorum. Ama tek başıma dışarı çıkıp yalnız dışarıda aktiviteler pek fazla yapmıyorum. Ve bunu değiştirmeye karar verdim. Bunun için de dışarıda tek başıma güzel bir gün geçireceğim.
Ve tabii ki de dışarıya çıkıp güzel bir gün geçirmeye karar verdiğim gün <laughs> hava yağmurlu.
İlk işim sinemaya gitmek oldu. Tek aksilik ses olup görüntü olmamasıydı.
Moving to higher ground, it's the only possible
Ama neyse ki sonra o da düzeldi. Uzun bir süre sonra tek başıma sinemada olmak çok güzeldi. Sonrasında alışveriş yapayım dedim ama fiziksel olarak iki yıldır falan alışveriş yapmamış olabilirim. Ve gerçekten hiç benlik bir şey değil. Tek tek bir şeylere bakmak, belki bir şey beğenirim diye saatlerce gezinmek. İster istemez arama motoruna ne istiyorsam onu yazmayı, beden filtresi seçmeyi, ucuzdan pahalıya sırala demeyi istiyorum. O yüzden alışverişi yarım bıraktım ve gidip bir kahve içmeye karar verdim.
Şemsiyeyi gerçekten çok güzel kullanıyorum.
Yine yağmur, rüzgar ve şemsiye üçlüsünden dolayı günüm biraz sallantılı bitse de
Deli gibi yağmur yağmaya başladı. Şemsiyemin hali. Bunu kendimle yağmur altında romantik bir yürüyüş olarak kabul edeceğim. Genel olarak çok güzel bir gündü.
çok keyifliydi diyebilirim. Aslında bu hafta benim için genel olarak çok keyifli geçti. iki bin yirmi bir yılında en büyük iki isteğimden biri taşınmaktı. Bunu da senenin başlarında gerçekleştirdim. Zorlu ama tatmin edici bir deneyimdi. Diğer isteğim ise bu YouTube kanalıydı. İlk videom olan, ilk videomu nasıl yaptığımı anlatan videoda da anlattığım gibi <laughs> amacım kendi hikayelerimi anlattığım videolar yaratmaktı. Bunu yapmaya başladığım ve yapmaya devam ettiğim için de çok mutluyum. Burası lütfen beğenin ve abone olun demek için uygun bir yer galiba. <laughs> Hepinize çok mutlu ve dileklerinizin gerçek olduğu yeni bir yıl diliyorum.
Burnum aktı.
Sürekli kamera karşısına geçip gözlerimi kapayıp bir şeyler yapıyorum. Sanırım meditasyon yapmak beni daha çok heyecanlandırdı.
Lady ve sokak köpeği, tamam. Ouch.